Kadife tatlısı, final tatlımız, önemli bir tatlı. Bugün alınan puanlar belki on bilezik kazandıracak, belki de buradan gönderecek. Hadi öğrenelim. Lezzet olarak hiçbir sıkıntı yok. Güzel bir kek var burada zaten. Kekin güzel bir tadı var. Benim bildiğim daha renkli olması gerekiyordu. Dut'tan dolayı böyle hani kekinde bir renk olması gerekiyordu. Bunun keki klasik kek rengi olmuş. Bence kabarıklığı fena değil. Muhallebi siz de görüyorsunuz aşırı koyu olmuş. Ve ilk tadına bakan benim. Bu ne olacak daha kim bilir. Bence şu sosu da fena değil ama o sosunu kekine koymayı unutmuş. Şimdilik dursun. Umarım en güzel tabağım bu değildir. İkinci tabağımız. Güzel tabak kendini hemen belli ediyor. Tam olması gerektiği gibi hani o kadifenin rengini biliriz ya, böyle çok tatlı, çok güzel kadife gibi bir kek var önümde. Rengi şahane olmuş. Muhallebisi bence bunun da koyu, diğeri kadar asla değil ama daha da koyulaşacak. Ama tadı, kıvamı şu an benim için çok ideal. Sosunun da lezzeti güzel. Bence bayağı güzel, üstün bir tabak bu. Üçüncü tabağımız. Bayağı iyi kabarmış bir kek var önümde. Muhallebisinin kıvamı da güzel. Bir tık sosu az ama şekil şemal yerinde. Keki de bir tık sıkılık var kekinde. Yani ikinin keki böyle pamuk gibiydi gerçekten, kadife gibiydi. Bunun keki bir tık sıkı olsa da çok güzel kabarmış. Önümde bir tabak var dimdik duran. Tebrik ediyorum gelinleri, fena gitmiyoruz. Birinci tabak ama tamamen gözden düştü şu anda. Son tabağımız. Kusursa yani e, bir tık böyle hani dişime yapıştı. Muhtemelen hani bir tık daha böyle dinlenmeliydi bu kek. Ama kabarması falan yerinde. Yani iki ve üç kadar kabarmasa da, hatta o ilk tabaktan bile daha az kabarsa da çok güzel bir keki var. Rengini çok güzel yapmış. Muhallebi kıvamı olarak en güzel tabak bu. Sosu da olay olmuş bu tabağın gerçekten. Muhallebisi, sosu en güzel tabak bu tabak. Rengi de çok güzel kekinin. O rengi verebilmek de çok kolay değil ama dut ve vişnenin gücü. <laughs> Hadi puanlayalım.
Birinci tabak bir puan renginden dolayı, rengine şefin istediği şeyi yapmadığı için bir puan alıyor. İkinci tabak yıldızlı beş alsın. Mükemmel bir tabaktı. Üçüncü tabak kekinde çok sıkılık vardı. Sosu da daha azdı diğerlerine göre. Ona da üç verelim, yoksa görüntüsü çok güzel. Dördüncü tabakta beşi kaçırsın, derdine yansın. O da dört puan. Mükemmel bir tabak o da. Hadi bakalım, kayınvalidelerin bayağı kafası karışacak bugün. Kimlere kaç puan verdik final gününde? İlk önce üç puanla başlayalım. üç puan bugün mutlu eder mi bilmiyorum ama birden iyidir. Tuğba. Şimdi dördümüzün sahibini bulalım. Bugün alınan her puan çok önemli. Bakalım kim beşi kaçırdı? dört puan acaba hangi gelinimizin oldu? Aleyna. Aleyna dört nala koşuyor, ben size söyleyeyim. Aleyna'dan korkun. Evet, günün yıldızı acaba hangi gelinim çıkacak? O kadar güzel olmuş ki keklerin rengi, gerçekten gözlerimi alamıyorum, bayıldım. beş puan acaba Yeşim'in mi oldu, Gizem'in mi? Yeşim, Gizem nasıl böyle bir hata yaptın? Gizem, çok yazık olmuş. Yoksa aslında fena bir tabağı yokmuş. Kendine güvenen gelinler, hodri meydan.
Yemek dersi verilir. Müracaat.
Neymiş? Benim gelinim şampiyon değil, şampuan bile olamazmış.
Ben şampiyonum.
Ne demek? Bu altınları sadece en iyiler kazanacak.
Baksana nasıl güzel.
Başvurun, bu altınları siz kazanın.
Sen de başvur, yüzlerce çeyreği, onlarca altın bileziği sen kazan.